Merhaba, içimizdeki mucizede bir kez daha Doktor Erel Aksoy ile birlikte sizlerleyiz.
Merhaba.
İnsan vücudu bildiğimiz ve henüz keşfedemediğimiz milyonlarca mucizeyle dolu. Bedenimiz adeta hiç durmadan, ara vermeden, yorulmadan müthiş bir uyum ve koordinasyon ile çalışan büyük bir fabrika gibi. Bizler ancak bilimin ulaşabildiği kadarını sizlere aktarabiliyoruz.
Bugün de bizler için hayati öneme sahip bir molekülden ve vücudumuzda gerçekleşen müthiş bir işlemden söz edeceğiz. Bu molekül kanımıza kırmızı rengini veren hemoglobin molekülü. Hemoglobinin görevi ise tüm hücrelerimize yaşam kaynağı oksijeni hızlı bir şekilde iletmek.
Vücudumuzdaki yaklaşık 25 trilyon alyuvar hücresi hiç durmadan kan sıvısı içinde bütün vücudumuzu baştan aşağı dolaşır ve yerine göre oksijen ya da karbondioksit taşır. Oksijen taşıyan alyuvar hücresinin yuvarlak ve yassı şekli hücrenin yüzey alanını artırır ve oksijenle temasını kolaylaştırır. Ancak alyuvarlar oksijeni sadece taşırlar. Vücut hücrelerinin oksijeni kullanmaları için ayrıca özel moleküllere ihtiyacı var. Bu molekülün oksijenle 3 boyutlu bir yapıda en ideal şekilde birleşmesi gerekiyor. Ayrıca alyuvarlar oksijene çok da sıkı bağlanmamalı. Oksijen verilecek hücreye geldiğinde oksijenden kolayca ayrılabilmeli. Kısacası oksijenin taşınması ve gereken yerlerde kullanılabilmesi için kendisine has bir tasarıma sahip çok özel bir moleküle ihtiyaç var. İşte bu molekül alyuvarlara, dolayısıyla kana kırmızı rengini veren hemoglobin molekülümüz. Hemoglobin molekülü adeta bir hafızası varmış gibi farklı şartlarda, farklı şekilde davranarak ve değişen şartlara en iyi şekilde ayak uyduracak şekilde yaratılmış. Hemoglobin birbirinden farklı iki işlev yapabilmesi nedeniyle bilim adamları tarafından olağanüstü bir molekül olarak adlandırılır.
Kanın yapısı çoğunun yeterince anlaşılamadığı en az 80 unsurdan oluşur. En büyük öneme sahip olan bileşen ise hemoglobin. Hemoglobin akciğerdeki oksijeni alırken karbondioksiti bırakır ve damarlar aracılığıyla dokulara geçer. Orada ise tam tersi işlev yapar. Oksijeni bırakıp karbondioksit alır. Hemoglobin bir anda oksijene karşı birleşme eğilimi gösterirken birkaç saniye sonra bu eğilimini kaybeder.
Bir anda tercihi karbondioksite bağlı olarak değişir. Hemoglobin molekülü hiçbir zaman oksijen ile karbondioksiti birbirine karıştırmaz. Yani daima doğru adrese gider. Dinlenme halindeki bir yetişkinin vücut hücrelerinin oksijen ihtiyacı yaklaşık dakikada 250 mililitre kadardır. Bu miktar oksijeni hücrelere ulaştırmak için hemoglobinin taşıdığı oksijenin 1/4'ünü dokularda bırakması yeterli. Vücudumuz hareket halindeyken ya da sindirim gibi fiziki bir faaliyet sırasında daha çok oksijene ihtiyaç duyar. Çalışan bir dokuda daha çok oksijen kullanılırken aynı zamanda daha çok karbondioksit, laktik asit ve ısı üretilir.
Sadece bir alyuvar hücresinde yaklaşık 300 milyon hemoglobin molekülü bulunur. Her bir hemoglobinin 4 adet oksijeni kendisine bağladığını dikkate alırsak, bir alyuvar hücresi 1 milyarın üzerinde oksijen molekülünü taşıyan bir kargo gibi adeta. Oksijen kanda hemoglobinin yapısında bulunan demir atomuna bağlanarak taşınıyor ve hedef dokunun ihtiyacına göre de serbest bırakılıyor. Mesela koşu yapan bir kişinin bacak kasları çok yoğun çalıştığından burada üretilen karbondioksit, laktik asit ve ısı artar. Hemoglobin hemen normalden daha fazla çalıştırılan bu kas dokunun imdadına yetişiyor ve oraya dokunun ihtiyaç duyduğu miktarda oksijen bırakıyor. Alyuvarların gerek akciğerlerde oksijen ile karşılaşma, gerekse dokularda oksijeni bırakmak için gittikleri kılcal damarlarda kalma süreleri hiçbir zaman bir saniyeden fazla değil. Kan dolaşımını hızlandıran egzersiz gibi faaliyetlerde hücrelerin oksijene ihtiyacı arttığı için hemoglobin kılcal damarlarda bulunma süresi saniyenin 5'te 1'ine kadar düşebiliyor. Dokunun ihtiyacı varsa hemoglobin taşıdığı bütün oksijen moleküllerini, yani yaklaşık 1 milyar adet oksijen molekülünü 10-20 milisaniye gibi kısa sürede hücrelerin kullanması için dokuya bırakabiliyor.
Hemoglobin yapısını oluşturan yapılardan birinde oluşacak bir eksiklik veya bozukluk, kansızlık diye bilinen anemi olarak karşımıza çıkar. Anemi aşırı kanama durumlarında kaybın yapım hızını geçmesine bağlı olarak da görülebilir. Hafif derecede anemi varlığında genellikle belirti oluşmazken ileri derecelerde anemi varlığında halsizlik, solukluk, yorgunluk, iştahsızlık, çarpıntı, baş dönmesi şeklinde bulgular verir. En sık karşılaşılan kansızlık sebebi demir eksikliğine bağlı olandır. Beslenme bozukluğuna veya demirin bağırsaktan emilmemesine bağlı olarak oluşabilir. Vücudun demir ihtiyacının karşılanabilmesi için kırmızı et ürünlerinin haftada en az 2 kez tüketilmesi önerilmektedir. Ispanak gibi sebzelerin demir içeriği haşlandığında düştüğünden sanıldığı kadar ihtiyacı karşılamaz. Yine sanılanın aksine pekmez de yeterli miktarda demir için uygun bir besin değil.
Kansızlık durumlarında vitamin ve minerallerin vücut tarafından emilimini olumsuz etkileyen kahve, alkol, sigara ve çay gibi alışkanlıklardan da kaçınılması öneriliyor. Özellikle C vitamini demir emilimini artırdığından demir takviyesiyle birlikte alınması tavsiye ediliyor. Süt ürünlerinin demir ile birlikte alınmasını ise emilimini azaltacağından dolayı önermiyoruz. Özellikle demir ihtiyacının arttığı gebelik, bebeklik, kronik hastalık dönemlerinde ek demir takviyesi yararlı olacaktır. B12 ve folik asit DNA yapımında rol aldığından eksiklikleri durumunda hücre bölünmesi yavaşlayacağından kansızlık sebebi olabilir. B12 vitamini et ve et ürünlerinde zengin olarak bulunurken folik asit yeşil yapraklı sebzeler, narenciye, mercimek, barbunya gibi besinlerden daha çok karşılanır. Ayrıca hemoglobinin protein kısmını üreten genlerde meydana gelen mutasyonlar da Akdeniz anemisi veya orak hücreli anemi şeklinde karşımıza çıkabilir. Anne ve babadan gelen her iki genin de mutant olması yoğun tedavi yapılmadığında ölümcül sonuçlara yol açabiliyor. Gende meydana gelen en ufak bir değişim hemoglobinin yapısını bozuyor ve oksijen taşıma kapasitesini düşürüyor. İşte bu şekilde karşımıza çıkan hastalıklar hemoglobinin insanın ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayacak şekilde yaratıldığını görmemize vesile oluyor inşallah. Vücudumuzdaki her yapı gibi hemoglobin de çok hassas bir dengeyle yaratılmıştır. Bu denge elbette ki Allah'ın yaratma sanatının bir örneği. Allah sanatındaki incelikleri ve detayları bizlere kendi bedenimize de gösteriyor.
Gerçekten de öyle. Hemoglobin molekülünün adeta şuurlu bir varlık gibi gerektiği yerde ve zamanda gereken seçimi yapabilmesi mucizevi bir olay. Hemoglobin yalnızca oksijeni taşımakla kalmayıp oksijene acil gereksinimi olan bir kasın yanında geçerken bu oksijeni bırakması gerektiğini de hemen anlıyor mesela. Ve bu sırada açığa çıkan karbondioksiti alması ve nereye bırakması gerektiğini de bilerek hareket ediyor. Daha sonra da yeni yüküyle birlikte gitmesi gereken yere, yani akciğerlere doğru yola çıkıyor. Allah'ın verdiği bu olağanüstü özellikler sayesinde hepimiz yaşamlarımızı rahatlıkla sürdürüyoruz. Böyle bir seçiciliğin tesadüfen ortaya çıkamayacağı, tesadüflerin insan vücudundaki milyarlarca hemoglobine bu özellikleri kazandıramayacağı akıl sahibi her insan için çok açık bir gerçek elbette. Hemoglobin molekülünü yaratan ve her insanın vücuduna tüm özellikleriyle birlikte yerleştiren Rabbimizdir. Allah Kur'an'da şöyle buyurmuştur. Şeytandan Allah'a sığınırım. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse ona kulluk edin. O her şeyin üstünde bir vekildir.
Değerli izleyenlerimiz, bugün hemoglobin molekülünden ve oksijenle beraber vücudumuzdaki yolculuğundan ve anemiye karşı neler yapabiliriz bunlardan bahsettik. Yeni bir programda yeni bir konuyla yine karşınızda olacağız inşallah. Şimdilik hoşça kalın.
Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.